Yapacağımızı bilmiyorduk. Eğer Menderes bu mahkeme meşru yollarla kurulmuş bir mahkeme değildir ve ben bu mahkemeyi tanımıyorum deseydi ne cevap vereceğimizi bilmiyorduk.
O günleri bu cümlelerle ifade eden kişi Mahkeme Başkanı Salim Başol, duruşmadan evvel adı duyulmamış bir Yargıtay üyesiydi. Düşündüğü gibi olmadı. 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi, tarihler 29 Ekim 1923'ü gösterdiğinde Cumhuriyeti ilan etmiş ancak Mustafa Kemal'in iki kez denemesine rağmen uzun yıllar çok partili hayata geçememişti. Tek parti dönemi nihayet 21 Temmuz 1946 tarihinde Celal Bayar, Adnan Menderes, Mehmet Fuat Köprülü ve Refik Koraltan liderliğinde kurulan Demokrat Parti'nin genel seçimlere katılmasıyla resmen sona erdi. Türkiye artık yeni bir siyasi partiyle tanışmış ancak açık oy, gizli sayım gibi laik oyunlarla engellenmeye çalışılmıştı. Demokrat Parti 46 seçimlerinde bir ilki başardı ve her türlü hukuksuzluğa rağmen meclise girdi. Kırat koşmaya başlamıştı ülke. Hiç duracağı da benzemiyordu. Sadece 4 yıl sonra aldığı %53,8'lik oyla ülkenin yeni iktidarı olacaktı. Fakat 14 yıl sürecek olan bu çok partili hayat demokrasiye müdahale etmek vazifesini resen kendinde gören askeri kanadı ikinci plana itmiş, TSK içinde 1955 itibariyle ilk junta yapılanmaları oluşmaya başlamıştı. Birbirinden bağımsız şekilde oluşan junta yapılanmaları zaman içerisinde bir araya geldi ve 27 Mayıs 1960'ta halkın oylarıyla seçilmiş iktidarı silah zoruyla devirdi. Yassıada artık Türkiye'nin bekliyordu.
Sessizlik! Türk milleti adına yargı hakkını kullanmaya yetkili Yüksek Adalet Divanı çalışmalarını açıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, kendisine hediye edilen Afgan tazısının satışından elde edilen gelirle İzmir'de bir köye çeşme yaptırdığı için yargılanıyordu.
Müdafaa safhasına kadar avukat lüzumu yoktur.
Evvelebilirle şunu arz etmek isterim. Bu kadar küçük bir meseleden dolayı yüksek mahkemenin karşısına çıktığım için manevi sahada en büyük azabı çekmiş bulunuyorum.
Suçlamalar farklı farklıydı. Fakat hepsinin ortak noktası savunma hakkının kutsallığının hiçe sayılmasıydı. Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu da savunmasında var gücüyle itiraz ediyordu.
İddia makamı daha 1946'dan itibaren Demokrat Parti'nin bünyesine bir suç tohumu ekiyor ve onu hayalinin kaynağından suluya suluya bizi asacak bir ağaç haline getiriyor.
Yassıada yargılamalarının Özeti dönemin Maliye Bakanı Hasan Polatkan'la Mahkeme Başkanı Salim Başoğlu arasındaki konuşmada gayet açıkça gözüküyordu.
Polatkan sen gel. Müdafaan kaç sayfa?
Müsvedde halinde bulunduğu için ne kadar olduğunu bilemiyorum. 10 dakika içinde bitmez zannederim.
Öyle olmaz. Kısa kes. Sen zaten diğer davalarda da uzun müdafaa yaptın.
Hayatımın söz konusu olduğu bir meselede son sözlerimi söylememe müsaade edin efendim.
Olmaz. Kısa kes. Az konuş.
Öyleyse müdafaa yapmayayım mı?
Yapma.
Sanıklara son sözlerinin bile söyletilmediği bu sözde yargılamanın hedefi elbette Başbakan Adnan Menderes'ti.
Bendeniz 5 aydır tamamen tecrit edilmiş bir vaziyette bulunuyorum. Bir tek odanın içinde ve günün 24 saatinde her saat değişen bir nöbetçi subay beyin nezareti altında hiçbir kelime konuşmak imkanı olmamak şartıyla yaşıyorum. Bu itibarla konuşma takatim, akli melekelerim zaafa uğramış bulunuyor.
Menderes onu yargılayanlardan sadece insan onuruna yakışan bir muamele talep ediyor ancak sesini kimse duymuyordu. Duruşma safhalarındaki diğer sanıkların hava almasını mümkün kılan fasıllarda Menderes ancak camdan bir telefon kabinini andıran ve salonun dışarısına yerleştirilen bir hücreye alınıyor ve herkesin gözü önünde tekrar aşağılanıyordu. Yassıada yargılamaları bebek davası adındaki bir skandalla başladı. Kurtuluş Savaşı gazisi olan ve halkın oylarıyla tam 3 kez başbakan seçilen Adnan Menderes, yeni doğmuş bebeğini öldürmekle suçlanıyordu. Yetmiyor, dava esnasında özel hayatına dair bir sürü utanç verici yorum yapılıyordu. Bu iftiralarla halkının ona olan saygı ve sevgisi yok edilmek isteniyordu.
Zeynep Kamil Hastanesi Başhekimi Sanık Doktor Fahri Atabey'i azlettirmek suretiyle çocuğu öldürmüşsünüz.
Böyle bir suçla uzaktan yakından alakam mevcut değildir. Ben çocuğun normal bir ölümle öldüğü hususunda muhterem soruşturma kurulunda sorguya çekildiğim ana kadar bu kanaate sahiptim. İkincisi, Fahri Atabey'i böyle bir azme sevk etmek için hiçbir teşebbüsüm olmamıştır.
Şimdi Fahri Atabey sizin telefon ettiğinizi, Ayhan'ın gebeliğini, doğumun yaklaştığı hakkında telefon ettiğinizi söylüyor. Halbuki siz böyle bir şeyi kabul etmiyorsunuz.
Bendeniz %99 bir ihtimal ile böyle bir konuşma yaptığımı hatırlamıyorum. Yüksek Soruşturma Kurulu'nda da
Soruşturma kurulundaki ifadenizi bırakınız. Orada mazbut ifadeniz var.
efendim,
Eğer ben kesin deyince kesmezseniz kestirmesini bilirim.
Duvarlarında adalet yazan bu sahne, bu yeteneksiz ve repliklerini iyi ezberleyememiş yan karakterler, emredileni yazmaktan başka vazifesi bulunmayan gazeteciler perişan bir tiyatronun parçasıydı. Darbeciler bu davayla hedeflerine ulaşamadı. Menderes herhangi bir cezaya mahkum edilemediği gibi halkın gözünden de düşmedi. Bilakis kamuoyu bu ciddiyeten uzak yargılamayı daha fare doğurdu diyerek yorumladı. Başbakan Menderes'i ve Demokrat Partilileri aşağılamak için bütün detaylar kullanılıyor, manipüle ediliyor, hatta uyduruluyordu. Öyle ki duruşmalar esnasında bizzat mahkeme başkanı Salim Başol bütün bu tiyatronun gerekçesini itiraf ediyordu. Kendisine Demokrat Parti'den istifa edenler neden yargılanmıyor diye sorulunca hiç tereddüt etmeden bağımlı yargının ne demek olduğunu özetleyecekti. Sizi buraya tıkan iade böyle istiyor. Yapılan insanlık dışı muameleler mahkeme salonuyla sınırlı değildi. Yassıada'ya hapsedildikten sonra hamile olduğunu öğrenen Demokrat Parti Milletvekili Necla Tekinel, Kasımpaşa Deniz Hastanesi'nde Şubat 1961'de doğan bebeği Mehmet'i sadece